en iyi oyun olarak seçildi. Bunun dışında tören aslında çok güzel, akıcı, ferah, insan hiç sıkmayan sanatsal bir etkinlik içerisinde verildi. Özellikle törenin açılışında Nebi Bilgin'in arkadaşlarla birlikte yapmış oldukları müzikal gösteri gerçekten de harikaydı. Yine e, yapı kredi özel ödülleri Murat Ovalı'ya verildi. Enka Sanat Koordinatörü ve Jüri Koordinatörü'nü üstlenmiş e, Uzun yıllar boyunca ve ödülünü Merve Dizdar tarafından aldı. Yine bu senenin en iyi erkek oyuncu ödülünü Çirkin Oyunuyla Onur Berk Aslanoğlu aldı. Onur Berk Aslanoğlu aynı zamanda bu yılın Sadri Alışık oyuncu ödüllerinde de komedi dalında en iyi erkek oyuncu ödülünü almıştı. Ee, en iyi kadın oyuncu ödülünü Kel Dive Oyunuyla bu senenin de en çok ses getiren oyunuydu. Oyun atölyesinin Haluk Bilginer ve Özlem Zeynep ile birlikte paylaştıkları sahnede. Ee, maalesef